Merhaba. Bugün size gel gel diyemeyeceğim çünkü bugün staj mağdurlarının yanındayız.
Öğrencidikçe, bizler öğrendikçe,
on dört şehirde eş zamanlı olarak saat ikide eyleme başladılar. Gelin biraz onları dinleyelim.
bizler öğrendikçe,
Bizleri duymazdan gelenler daha fazla, fazla suskun kalmayacaklar. Adalet eninde sonunda yerini bulacak. Bizler bu hakkı mutlaka alacağız.
Cihan Sarıkaya, Eskişehir İl Temsilcisiyim. Federasyonumuz var staj ve çıraklıkla alakalı. E, memleketin her yerinde bu federasyon teşkilatlarımız var bizim. Ben kendim bin dokuz yüz doksan altıda Eskişehir Sanayi'de çıraklık okuluna gittim. Ve bu gittiğim dönemde de e, bizim e, kesinlikle bu S S K kartımızın geçersiz olduğuna dair zerre kadar bilgi verilmedi. Ve dolayısıyla bize de hep o zamanki ustalarımız, yakınlarımız, o senin S S K kartın var, sigorta girişin yapıldı, çok şanslısın, erken yaşta sigortalı oldun, e, yaşıtların yarın gün sayarken sen emekli olacaksın. Bize hep bu temkinler verildi ve biz çok mutlu olduk ve bize e, hiç unutmam e, çıraklık eğitimi İsmail Uçar gelip S S K girişleriniz yapıldığı denildi. Biz o zaman on dört on beş yaşındaki çocuklar okula halay çektik sigorta girişimiz yapıldı diye. Yani o kadar mutlu olduk.
bizler yetmişlerin, seksenlerin, doksanların ve noksanların çocuklarıyız.
Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Ömer Ayıran, Bilecik Staj ve Çıraklık Sigortası Mağdurları Dernek Başkanıyım. Ee, biz mücadelemizi iki bin iki, iki bin yirmi iki yılında başladık. Bilecik'te WhatsApp grubunu kurmuştuk ilk başta. Sonrasında iki bin yirmi üç yılının Nisan ayında derneğimizi faaliyete kurduk. Ee, bu faaliyetlerde işte bu şekilde basın açıklamaları, işte, e, iller genelinde yapılan mitinglere, sonra, e, geçen sene mesela ikinci, bu sene üçüncüsünü yapacağız nasipse bir piknik yapıyoruz. Arkadaşlarımızı sürekli topluyoruz. E, sürekli arkadaşlarımızla istişare halindeyiz ve mağduriyetimizi herkese anlatmaya çalışıyoruz. İşte siyasi parti ziyaretleri yapıyoruz, dernek başkanlarına gidiyoruz, sivil toplum örgütlerine gidiyoruz. Her yerde anlatıyoruz. Bak,
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da bir dosya iletmiştiniz.
evet, bir, bir dernek dosya iletmiştik Eskişehir'de. O da sizin sayenizde olmuştu. Ona da teşekkür ederim. Bakın bize şu şekilde bir sigorta kartı verdiler zamanında. Ve bunun şu anda bu ön tarafındaki işe giriş tarihini, e, saymıyorlar. Ama arkadaki numarayla biz devam ediyoruz. Biz de diyoruz ki bunu bize siz verdiniz, devlet verdi. E, biz burada kartı, e, arkasına da yazmışlar işte tekrar işe girişinizde işverenize gösterin diye, veriniz diye. E, ben bunu almışım, saklıyorum. Bakın daha o zaman P V C yapmışım, gençlik halim, on altı yaşındaki halim. Ya sonra <laughs> yok, artık kırk altı yaşında olduk.
Hala gençsiniz Ömer Bey. <laughs>
Şimdi düşünüyorum ya o zaman bu kartı niye verdiniz bize?
Ya keşke vermeseydiniz, biz de kendimize göre sigortamız yok derdik, başlardık. Hatta benim babam esnaftı, yanında çalışanları vardı. E, sigor muhasebecisine bunu verdi. Şunun sigortasına bir bak dedi. Adam bu kartı aldı eline. Dedi ki abi bunun sigortası yapılmış, neyine bakalım. O zamanki yani o zamanki şartlarda tabii böyle e, dijital ortamlar yok, bilgisayarlar yok. Ama nasipmiş. İnşallah bu mücadeleyi alacağız. Siz de bugün burada e, bize destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Ömer Bey.
Sağ olun.